Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Renault Kangoo bir aracımız var. 2016 model, 142.924'te. Arkadaşlar şöyle ben kamerayı biraz daha geri getireceğim. Yolda seyir halinde giderken frene basıp bıraktığınızda küt küt diye bir ses geliyor ve direksiyon da bayağı bir sallanıyor. Şimdi göstereceğim. Bıraktım. Bakın. Ses bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arabayı kaldıracağım ve sesi size göstereceğim. Arızanın nereden olduğunu. Benim tahminim belli ama arabayı kaldırdıktan sonra size paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Renault Kangoo aracımızı kaldırdık. Yolda giderken frene basıp bıraktığımızda tak tak diye ikaz veriyor arabanın üzerinde ve direksiyon bayağı bir sallanıyor. Küt küt diye de vuruyor arkadaşlar. Ömer abimiz hemen yanımızda, arabanın sahibi. Onunla beraber kaldırdık. Arabanın başındayken, testteyken de zaten kendisine söyledim. Ne demiştim abi sana?
Salıncak.
Salıncak demiş değil mi? Salıncağın burcu ve o çıktı. Size şimdi arızayı göstereceğim ki sizin de aracınızda böyle bir arıza varsa bizimle iletişime geçerek bu işlemi yaptırabilirsiniz. Ayrıca Pendik'te mobil market telefoncudur kendisi. Gidip oradan istediğiniz, ihtiyacınız olan herhangi bir telefonu, adaptörü, şarj aleti vesaire alabilirsiniz. İyi esnaflardır. Şimdi gösterelim arızayı. Bakın arkadaşlar. Arızamız salıncağın arka burcu. Bak şimdi lastiği göster. Biraz geri git. Bak şimdi nasıl oynuyor. Görüyor musun? Küt küt. Frene bastığın zaman bunu yapıyor. Buraya gelelim. Daha evvelden o salıncak değişmiş ama orijinal değil. Yan sanayi. Bakın bunda bu yok. Bu orijinal salıncak. Bu değişmiş ama müşteriye fiyat vereceğiz. Orijinal isterse orijinal takacağız. Daha sağlıklı ama yan sanayide isterse takacağız ama biraz daha kısa vadeli oluyor. Sizin aracınızda böyle bir arıza tespiti yaptırmak isterseniz bizi tercih edebilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.